Merhaba. Bugün bir sepet videosu daha çekmek istedim. Çünkü bayağıdır konuştuğum video çekmiyorum. Hep short atıyorum. Farkındayım. Şimdi bu farklı bir sepet. Daha küçük. Hemen açmaya başlayalım. Evet, açtım. Bundan sonra böyle açacağım bu arada. Önce alttakiler dökülsün. Çünkü pislikler şeye dökülüyor alta. Bu sepetin boyutundan kaynaklı mı bilmiyorum ama bunlar çok temiz. Pektenler gerçekten temiz. Pektenleri hemen ayıralım şöyle. Süperler. Bunları hiç asitle temizlememe gerek kalmayacak diye düşünüyorum. Bu sepeti almamın tabii ki bir nedeni var. Çünkü bu sepette bir tane bende olmayan, daha doğrusu bende iki tane var sanırım ama hiçbiri bu kadar temiz değil. Hemen yakınlaştıralım. Çok güzel. Kabuk için aldım bunu. Evet. Bakalım başka neler varmış. Gold var. Bir tane, bu da güzel. Evet, bunlar hep sepette çıkan kabuklar. Küçük sepetler de aldım. Küçük sepetleri de açacağım. Hatta küçük sepetleri çok aldım. Ee, çok aldığım için uygunu aldım. Sanırım on beş lira olması lazım. on beş liraya aldım. Bu sepeti değil. Hemen onu da göstereyim. Bir dakika. Getiriyorum hemen. Evet, bu sepetler böyle şey de geliyor. Nedir onun adı? Gazeteyle geliyor kırılmasınlar diye. Filipin'den geliyorlar bunlar da. Bunlar da on beş liraya geldi yaklaşık olarak. Bunları bir sonraki videoda açarım artık. Bunlardan çok var. on beş yirmi tane var. Evet. Şimdilik diğer sepetimize geri dönelim. Yine yıldızımız çıktı. Tabii ki daha küçük. Conidae, Stromidae'den var kabuğumuz. Ve evet, lambisimiz kırılmış. Evet, bu kadardı. Bu kabuk için aldım. Ve değdi bence. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.